Kanalımıza hoş geldiniz. Biz
Biz bugün ne yapacağız? Kutuda ne var oynayacağız, değil mi kızım? Şimdi bu kutunun içine ben bir şeyler koyacağım. Miray yanlardaki deliklerden elini e, içeri sokup ne olduğunu tahmin edecek. Ama Miraycığım hemen bakmak yok. Oldu mu? Miraycığım bana bak.
Hı.
İçine hemen bakmayacaksın. Tahmin edeceksin. İçinde ne var acaba diye. Tamam mı kızım?
Tamam.
Bak ben şimdi başlıyorum koymaya. Tek tek koyacağız. Tamam mı anneciğim?
Gözün kapalı mı?
Evet.
Açabilirsin. İçine bakma sakın.
Miraycığım ne var? Tahmin et ama bakmıyorsun.
Çikolata.
Bir bak bakalım çikolata mı? Bildin. Aferin sana.
Yiyeceğim bir tane.
Tamam sonra yiyeceğiz. Olur mu?
Hayır yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
Tamam onu kenara koy bakalım. Sonra açacağım ben sana. Miraycığım açma gözünü, olur mu?
Tamam.
Tamam ellerini koy delikten. Tahmin et bakalım ne var içinde? Ama bakmayacaksın.
Tamam tamam.
<laughs> Ama bakmadan söyleyecektin. Tamam mı?
Tamam.
Evet soğan. Bak buna baktın bir daha bakmıyorsun. Tamam mı?
Hı.
Onu ver bana.
Hı. Tamam tamam.
Ver onu bana. Miraycığım. Şimdi bir şey daha koyuyorum. Tahmin et bakalım o ne?
Hmm.
Tahmin et, bakma. Ne o?
Var.
Ne? Neye benziyor?
Soğan.
Slime mı? Bak bakalım ne olabilir? Bakma, bakma. Hayır, tahmin et. Slime değil.
Ne?
Tahmin et bakalım ne olabilir?
Pasta.
Yumuşak. Ne?
Pasta.
Evet bildin. Pasta. <laughs> Tamam pastayı alıyorum. Ellerini sileceğim, tamam mı?
Ay.
Tadına baksana, güzel mi?
Aha.
Bir dakika. Miraycığım. O ne? Tahmin et bakalım.
Brokoli.
Brokoli.
Evet.
Emin misin?
Evet. Brokoli. Brokoli mi anne?
Dur bakalım brokoli mi? Evet bildim bak.
Brokoli yiyeceğim bir tane.
Ha bu yenmiyor. Sonra pişince yiyeceğiz. Tamam mı anneciğim? Tamam onu alıyorum.
Evet.
Tamam şimdi bak bakalım. Tahmin ediyorsun, hemen bakmıyorsun. O ne?
Adını Unuttum. Söylesene.
Sen sevdiğin bir şey mi o?
Evet.
Ne? Nasıl yiyordun sen onu? Sevdiğin bir şey mi? Ne o?
Adını bilmiyorum.
Güzel.
Sen?
Güzel, lezzetli mi?
Evet. Bakacağım. Açıldı.
Ne açıldı?
Bu.
Ne o? Adın ta- bak aklına geldi mi? Gelmedi mi?
Evet. Bakacağım.
Ama ne olduğunu biliyor musun? Bilmiyor musun? Bir tadına bak bakalım elini çıkarıp. Tadına bak. Hatırladın mı?
Hı hı.
Ne o? Söyle.
Adını bilmiyorum.
Hurma. Cennet hurması.
Ne adını?
Evet. Ama bilemedin. Tam onu da alıyorum. Miraycığım kaç tane bildik?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir, iki, üç, dört, beş tane bildik. Aferin sana.
Şimdi bir, biraz bir tane daha.
Bitti. Tamam, bitti artık. Hadi kapatıyorum.
Yine koy yine.
Hadi kapatıyorum. Hoşça kal de.
Yine koy anne, yine koy.